Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Bilanço analizi yayınıyla yine karşınızdayız. Araştırma Direktörümüz Ali Kerim Akkoyunlu bizlerle birlikte Migros'un ikinci çeyrek finansallarını sizler için değerlendirecek. Hoş geldiniz Ali Kerim Bey.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Herkese iyi günler.
Sağ olun. Neler söylemek istersiniz Migros için?
Evet, yani Migros'a baktığımız zaman e, öncelikle faaliyet e, geliri tarafı e, beklentilere paralele yakın ama üst banda gelmesine rağmen e, bilançoya baktığımız zaman özellikle nakit yaratım konusunda oldukça e, güçlü bir bilanço görüyoruz. E, net kar da güçlü. E, şöyle ki yani şirket iki nokta bir sekiz milyar T L'lik bir e, FAVÖK yaratmış durumda. E, piyasa beklentileri iki nokta bir buçuk gibiydi. Bizimkisi ikinin biraz üstündeydi. Dolayısıyla hani piyasaya yakın, piyasanın biraz üstünde bir FAVÖK diyebiliriz. E, net kâra baktığımız zaman bir buçuk milyarlık bir net kâr var. E, burada piyasa beklentisi bir milyardı. <clears throat> Bizimkisi bir iki yüz elli idi. E, bunun beklentilerden e, yüksek gelmesinin ya da karın bu kadar yüksek gelmesinin ana, ana nedeni de e, aslında tek seferlik e, iki tane gelir var e, Migros'un e, gelir kaleminde. Bunun bir tanesi e, şirket ikinci çeyrekte bir gayrimenkul satmıştı. yedi yüz milyon T L'nin biraz üstünde. Bir de e, e, rekabet kurumuyla e, rekabet kurumu cezasını mahkemede anlaşmayla e, indirimli ödedi. Dolayısıyla buradan da e, bir geri aldığı bir meblağ oldu. Bu ikisini koyduğumuzda zaten faaliyetle net kar arasındaki farkın e, fark ortaya çıkıyor. E, yani biz genel olarak e, piyasanın Migros'un karına olumlu e, olumlu reaksiyon vermesini bekleriz. Çünkü e, demin de dediğim gibi yani yakın nakit akımı çok güçlü şirketin. E, öte yandan şirket beklentilerini de revize etti. E, satış yani ciro tarafında yüzde doksanlık bir büyüme bekliyor şirket artık. Bundan önceki beklenti seksen seksen beş aralığıydı. Bizimki de seksendi. Marj kısmına baktığımız zaman da altı buçuk yedi arası bir FAVÖK marjı bekleniyor. Bundan önceki yedi yedi buçuk arasıydı. Bizimkisi yedi idi. Bu marjların biraz düşürülmesinin sebebi yani şirket e, fiyatlara oldukça yatırım yapıyor. Yani fiyat rekabet anlamında e, rekabet ediyor ve pazar payı kazanıyor. Ana amaç da bu. Bizim görüşümüz bunlara ek olarak da tabii e, maaş zamları ve olası e, olası enerji fiyatlarındaki artma ihtimali de e, yönetimi burada biraz daha muhafazakar bir e, tutum almaya sevk etmiş durumda. Ancak bu hem ciro hem marj konusunu üst üste koyduğumuz zaman bizim bu seneki beklentilerimizde e, bir değişiklik olmuyor. Yani hatta yüzde birlik bir artış oluyor. O yani bir artış sayılmaz. E, dolayısıyla bunun hani beklentilere e, bir etkisi yok. Ama beklenenden çok daha iyi giden şirketin nakit yaratması. Yani bizim sene sonu net nakit beklentimiz bir nokta bir milyar T L iken şirket şu anda üç nokta üç milyar T L'nin üstünde net nakiti var. Dolayısıyla içinde bulunduğu momentum şirketi bu bakımdan çok daha iyi konumlara e, götürecektir. E, bizim iki yüz seksen liralık uzun zamandır bir hedef fiyatımız vardı Migros'ta. Zaten yani kırk liralardan beri tavsiye ediyoruz. Model portföyümüzde bulunan bir hisse. Bunu şu anda gözden geçiriyoruz. E, bu gelen rakamların ve değişen beklentilerin ışığında e, modelimizin üstünden geçeceğiz. Ve yakın zamanda yeni hedef fiyatımızı da yatırımcılarla paylaşacağız. Benim söyleyeceklerim Migros'la ilgili bu kadar Eda. Bir sorun varsa alayım.
<laughs> Yok, te- çok teşekkür ediyorum. Çok detaylı bir şekilde ele aldınız her zaman olduğu gibi. Ağzınıza sağlık.
Görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.
Şimdi bilanço analizi yayınımızın sonuna geldik ama bugün yayın takvimimiz biraz yoğun. O yüzden onun duyurusunu yapmak istiyorum. Saat on ikide Serkan Gönençler'le beraber Temmuz enflasyonunu konuşacağız. Saat bir buçukta küresel piyasalarda neler oluyor, neler bitiyor Onur Altın'la ele alıyor olacağız. Saat on dörtte bizim içeride Borsa İstanbul tarafına bakacağız Betül'le beraber ve saat on beşte de sevgili Murat Aysan'la konut sektörünü ele alıyor olacağız. O yüzden yayınlarımızı kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.